günlük yaşamı üzerine bir Türkçe öğretmeye çalışıyoruz. Yani e, akademik bir Türkçe politikasından çok günlük yaşama endeksi bir Türkçe öğretiyoruz ve daha çok istifade ettiklerini düşünüyoruz. Çünkü derslerimizin büyük bir kısmını sahada yapıyoruz. Yani sadece sınıf ortamında değil sahaya da alıyoruz. Öğrenci kitlesinin dışında buraya çalışmaya gelen bir kitle var. Yani belli bir amaçla Türkiye'de belli bir süre kalacak anlaşmasını yapmış, iş iş çalışma izinlerini almış. Bu kitleye bir Türkçe eğitimimiz var. Bir de buraya göçmen olarak gelmiş, bu yaşamak zorunda kalmış.

bir kitle var. 82 ülkeden öğrencimiz vardı. 2022 yılında 82 ülkeden e, öğrenci Türkçe eğitim verdik. Burada daha çok online tarafını gündeme getirmek istiyorum. Çünkü Türkiye'ye gelme imkanı olmayan ancak Türkçe öğrenme konusunda çok istekli bir kitle var. Bunu özellikle gene e, Arap coğrafyasından Körfez bölgesinde görüyoruz. Bir de Latin Amerika tarafında görüyoruz. Pakistan'ı da bu zincire ekleyebilirim. Pakistan'dan da bu tarz çok öğrencimiz var. Burada bir Türk dizi rüzgarı aslında e, Türkiye'deki dizilerin tercümesiyle beraber e, Türk sinema sektörünün daha çok dizi sektörünün yaygınlaşmasından etkilenen bir kitlenin Türkiye'ye olan isteği en büyük aktörlerden bir tanesi bence Türkiye'nin e, siyasi anlamdaki bölgedeki gücünün, dünyadaki gücünün artması. Yani Türkiye bir son e, 15-20 yıldır bir Türkiye gerçeği var ve Türkiye'de bir lider var. Bu liderin bir karizması var ve bu karizmadan dolayı dünyada insanların e, bir Türkiye sevgisi, Türkiye'ye yönelik bir muhabbeti var. Bu anlamda da bu muhabbetin de bir faktör olduğunu düşünüyorum. Yine kültürel diplomasi dedik. Kültürel diplomasinin Türkiye'de uluslararası anlamda e, önemli kurumları var. Yaklaşık 50 ülkede e, Türkiye marif Okullarımız var. E bu okulların bu okullarda okuyan öğrencilerin aileleri var. E, çevreleri var. İşte çocuklarımız Türk okullarına gidiyor diyorlar ve bunların da bir Türkiye'ye karşı ilgisi var. Onlar da nereden öğrenecekler Türkçeyi? Ya kendi ülkelerindeki Yunus Emre Enstitüsü'nden bu desteği alıyorlar ya da mesela bizim gibi dil merkezlerini buluyorlar. Aslında bu anlamda üniversite üniversiteler çok fazla online Türkçe eğitime girmedikleri için daha çok bizim gibi Milli Eğitim Bakanlığı'na bağlı e, merkezler tercih ediliyor. Yani bunlar genel olarak e, temel faktörler. Aslında belki burada Türk Edebiyatı'nı da zikretmek lazım. Yani özellikle Türkiye'nin Orhan Pamuk'un Nobel Edebiyat Ödülünü alması, akabinde e, Türkiye'deki kültürel faaliyetler, Türkiye'nin uluslararası fuarlarda varlık göstermesi, yayıncılığın artması, önemli yazarları çıkarması, Türk edebiyatının çeviri hareketi insanların Türkçeye karşı bir ilgisini de oluşturdu. Hepsini üst üste koyunca bu kitle gittik gün geçtikçe artıyor.